Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki dünyanın en iyi kankası part kaç bilmiyorum. Yorumlara yazın. Yorumlarım kapalı olabilir. Bir tane yorumum var ama bir tane yorumları açık olan. Ece neden benimle küstün diye bir tane videom var. Oradaki yorumlara yazabilirsiniz. Part kaç bilmiyorum. Ece'nin sevgilisi çıkacak. Çünkü bir videoma 16 like gelmiş. 16 like için teşekkür ederim. Hadi o zaman geçelim. Herkes bu arada böyle olacak. Herkes böyle olacak. Yani seslerini tanırsınız herhalde. Şimdi Ece'nin sevgilisini çıkarttık arkadaşlar. Ece istemedi, istemedi. Ben de onun yerine onun sevgilisini çıkarttım. Hadi o zaman ismini söyleyelim. Ama Ece kendisi söyleyecek. Ece de şu arkadaşlar. Merhaba. Böyle kibar olan. Şu da Merve. Bu muymuş ya? Bu da Zeynep. Aa merhaba. O da aynı şekilde konuşacak. Yani karıştırmayın. Uf, okuldan daha yeni geldim. Hadi o zaman geçelim. Geç. Geçemedik. Geç. Merhaba. Merhaba Ece. Merhaba Zeynep. Merhaba Cici Bebe ve merhaba Cici Bebe. Kardeşler ya. Zeynep, sana bir şey diyeyim mi? Hani şey var ya, Ece'nin sevgilisi. İşte o kızlar tuvaletine girmiş. Ne? Nasıl girmiş? Bildiğin girmiş kanka. Sonra Ece'nin yanına gitmiş. Ece'ye bir şey söylemiş ama onu da Ece'den duyarsın. Ben geldim. Merhaba Zeynep. Merhaba Merve. Ne oldu? Sen bilirsin ne olduğunu. Hani senin de bir tane sevgilin vardı ya Ece. Evet. O işi de sana ne söyledi? Bundan bahsetmeyelim. Neyse ben gideyim en iyisi. Sevgilin mi geldi bak? Sevgilin gelmiş. Zeynep konuştu. Evet, şu an yanındaki erkek senin sevgilin, biliyoruz. Üf, size ne? Ne? Ne bakıyorsunuz?
Kanka, çabuk buradan gidelim. Kanka, az önceki şey neydi? Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Ay. Poyraz'dan başka hiçbir şey düşünemiyorum. Kanka. Aha, benimki geldi. Ahmet, Ahmet. Ahmet, Ahmet. Ben de geliyorum Poyraz. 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 Aha, Poyraz, çok özür dilerim. Ben geldim. Ya. Ay bu ne ya? Ay. Her tarafım kızarmış. Neyse Ece nasılsın? İyi değilim. Herkese, kimseye de söylemiyorsunuz. Ve dünyanın en iyi kankası bölümü bu sonla bitiyor. Sesim yankı yapıyor. Neyse. Dünyanın en iyi kankası bitti. Hoşçakalın.